Anadolu'nun en önemli inanç ve kültür merkezlerinden biri olan Hacı Bektaş'ta sevgi ve hoşgörünün mirasını yaşatacak bir proje için yola çıktık.
Mutlak burada örnek bir proje üretmeliyiz ama maneviyatını hissettiren ama kullanım biçimiyle özellikle dışarıdan gelen insanların burada mutlu olabilecekleri ve paylaşımcı, aynı zamanda tevazusu olan, yani tümden Bektaşiliği, Hacı Bektaş Veli'nin felsefesini hissettiren.
Bölgenin mimari değerlerini yepyeni bir şehircilik anlayışıyla buluşturacak olan KİPTAŞ Mihmandar'ı Nevşehir'e kazandırıyoruz. Bu kadim toprakların eşsiz değeri Hacı Bektaş Veli'nin felsefesi ve düşüncelerinin ilelebet daim kalmasına katkı sağlayacak projemiz için çalışmalarımızı tamamladık.
Büyükşehir Belediye Başkanımız buranın kültürel değerlerini de koruyan özel bir mimariyle yeteneklerimizi gösterebileceğimiz, burayı bir çekim merkezi haline getirip buradaki kültürün Türkiye'nin çeşitli bölgelerine yayılmasında rol model olacağımız bir iş ortaya koyalım diye bize bir hedef çizdi.
Ve bugün birlik ve beraberliğin simgesi olan Anadolu'nun bu eşsiz topraklarında yepyeni bir sayfa açıyoruz. Bölgenin kültürel dokusunu ve hafızasını geleceğe taşıyacak mimari çizgilere sahip KİPTAŞ Mihmandar'ın temelini atıyoruz. Dört kapı 40 makam öğretisinden yola çıkarak avluya açılan ve farklı tasarımlara sahip dört kapıyı projemize entegre ediyoruz. Bölgeden çıkarılan taşları cephe tasarımında kullanacak, etkinlik alanları, işletilebilir mekansal tasarımları ve ortak yaşam alanlarıyla dayanışma ve paylaşmayı teşvik ederek bu eşsiz kültürün aktarılması için bir merkez oluşturacağız. KİPTAŞ Mihmandar, 65 konut, 10 ticari birim ve 65 araçlık kapalı otoparktan oluşurken, kreşi ve sosyal tesisiyle konuklarımızı en içten ve samimi duygularla ağırlayacak. Güneş enerjisi ve gri su geri kazanım sistemiyle tamamen çevre ve insan odaklı bir proje inşa edeceğiz. KİPTAŞ Mihmandar, Hacı Bektaş'ta mekansal tasarımdan kent hafızasına uzanan bir gelişimde rol model olacak.
Herkes o projeye örnek alarak o bölgenin mimari gelişimi, kentleşme gelişiminde o projeye uygun işler yapmaya çalışacak.
Mihmandar diye, yani bir konuk evi duygusuyla paylaşımcı ve gerçekten çok güzel bir projeyle beraber Hacı Bektaş'a örnek olacak bir yerleşkeyi oraya hediye etmek istiyoruz KİPTAŞ olarak ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak.
Birlikte yaşama, üretme, paylaşma ve dayanışmadan ilham alan, sevgi ve hoşgörü temellerinde yükselecek olan KİPTAŞ Mihmandar Hacı Bektaş'a hayırlı olsun.